Arkadaşım. Şimdi bir şey oynayalım. Minecraft. Doors. Minecraft. Doors. Hayır, Minecraft. Ayıp etme. Ben biraz büyüğüm senden. Allah Allah. Hadi hadi. Boş yapma lan, oynayalım şu oyunu. Ya. Hayır, Minecraft. Hayır şu Doors. Hayır, Minecraft. Doors. Ah, tamam, sen kazandın. Hadi oynayalım. Tamam hadi. Hadi dolaba sakladım. Bravo. Allah Allah. Hadi bakalım. Şöyle dolaba gittim mi hiç korkmuyorum. Hadi bakalım. Anam! Yakaladılar! Tutuyorlar! Aa! Az önce dal dediğim için. Aa! Aa, tutuyorlar! Hayır lan dedim. Hala lan ya! Aa! Kardeşim çok iyi deme ya. Kardeşim. Kardeşim. Kardeşim dost içine mi girdin? Allah beni de çekiyor. Allah! Abi ateş et çabuk abi. Biz niye büyüdük? Bilmiyorum. Ben niye Apple değilim acaba? Heh, tamam düzelttim. Ateş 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 ateş. Ateş ateş ateş. Kardeş kaç kaç kardeş kaç. Kaç kardeşim. Yeah. Yeah. Kaç kardeşim kaç, yakalıyor bizi. Havalandırma gibi kaçıyoruz buradan. Tamam be. Tamam abi, tamam abi. Ama bu çok hızlı geliyor. Önümüzden geliyor bile. Koş kardeş kaç. Aa. Ben niye yanıyorum? Ah, tamam kaçabilirim. Kurtaracağım seni. Aa, eziyor beni. Aa, kurtaracağım. Yeah. Hey. Ah. İyi misin? İyiyim kardeşim. İyileştireyim seni. Tamam. Burası kapanık. <laughs> Olamaz. Havalandırma kaçıyorum ben. Hadi bay bay. İyi. Kendine iyi bak. Bay bay kardeşim. Güle güle, hadi Roblox oynayalım. Roblox mu? Evet. Tamam tamam. Hadi görüşürüz.
Olamaz abi. Arkadaşlar, bebek yapacağım da sonra yanlışlıkla kamerayı açtım. Üzgünüm arkadaşlar. Neyse, biz devam edelim. Hadi kardeşim. Yapabilirsin bana kardeşim. Kaybedin. Here, here, here. K. Here, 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 here. Here, here. İyileşti. Anne. O kardeşimize oğlum, ay oğlum diyor. Ay o, neyse işte anne diyor. Anne. Tamam, gel bakayım. Sen şimdi buraya gel. Sen de bağırma yani. Niye ben böyle tutuyorum ki anlamadım. Neyse, ben şöyle tutayım. Tamam, hadi yemek zamanı. Hadi kahvaltımızı yapalım. Ne bağırıyorsun sen de ya? Git. Evet. Öyle geçsin. Yo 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 yo. Ya sen nasıl bir oğlumsun ya? Bırak bırak, hani oynasın ya. Sen bırak kardeşim. Onu öldüreceğim. Yeah. Sen benim annem değilsin. Aa, kurban öldü. Çocuk ne yaptın? Üstüm başım çok kirlendi. Kirlensin. Git, sen benim annem değilsin. Sen asker annemsin. Kardeş, niye vuruyorsun ya? Ben senin annenim, annen. Hayır, annen değilsin. Karate hocası. Ya onu yanlışlıkla yaptım. Git, gözün içine vuracağım seni. Çocuk ne yaptın? Çok güzel hareket yaptın, gördün mü ya baba? O kadar kötü kötü yaptın. <coughs> Kendine iyi bak. Kendinize iyi bakın. Al işte, hayalet gitti senin yüzünden ya. Annem olacak şimdi, annem ne olacak? Çok ayıp ediyorsun. Sen ayıp ediyorsun sen. Aa, ayağından ne vuruyor? Ayıp mı bu? Ayıp değil tabii. Sen git buradan. Git, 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 git. Aa, işte ben karate. Tamam. Ben şimdi yoldayım. Elimdeki şeyi kapatayım en iyisi. Tamam.
Şöyle. Bir dakika. Tamam. Şimdi anne diye bağıracağım. Anne! Anne anne! Denene! Oo, bu ne? Ben bu arabayı binmek istiyorum. Artık benim oldu. Bakayım, bineyim. Acaba bu ne işe yarıyor? Hadi bakalım şimdi nasıl bineceğiz? Şöyle kendimizi bağlayarak uçmayalım çünkü canım istemiyor. Hayır, öyle değil. Tamam. Oo, bu da ne? Bu bir... Bir dakika, kafama şey yapmayalım en iyisi. Bir dakika. Hey, bu da ne? Bir tane tuş. Anam, nereye gidiyorum ben? Bunlar da çıktı ya. Sildim bunları. Oley, helikopter uçuyor, helikopter. Allah. Evet. Gelin şimdi. Değil mi ya? O kadar da değil yani ya. Hadi. Buş. Hadi ama hadi. Çok hızlısın. O da neden bu kadar küçük? Anlamadım. Hadi hocam, gidelim hocam. Hocam gidelim, hadi hocam. Hocam niye yavaş gidiyorsun? Hadi. Hocam. Kırmıyor musunuz hocam? Ben şimdi bu odayı patlatacağım. Dünya patlatacağım. Şey olmadı mı ya? What? Yeah. Bu dünyayı patlatacağım. Evet, şov şov şov. Bu bebek dünyayı patlatıyor. Hey! Gördüğünüz gibi dünyayı patlattı. Bunu da patlat gitsin. Öyle dünya patlıyor. Evet arkadaşlar, bu tarz videoları istiyorsanız yorumlarınıza yazınız. Tamam mı arkadaşlar? Tamam diyorsanız ben nereye gidiyorum ya?
Ya deprem oluyor. <coughs> Ha, bitti. Vallahi bitti. Evet arkadaşlar. <coughs> Bu tarz videoları istiyorsanız abone unutmayın, like atmayı unutmayın, yorumları yazmayı unutmayın. Bay bay. Yani bu tarz videoları istiyorsanız yorumları yazın yani. Tamam mı arkadaşlar? Ne bağırıyorsunuz ya? Döverim size. Ne döveceğim biliyor musunuz? Bak göstereyim. Sırayla göstereyim size. Robotum var. Bu var. Among Us'um var. Ve bu var. Bu ne? İsmi VG. Ne diyor ya? Gitsene sen bu VG'nin tek oğlu musun? Evet. What? Evet. Ne haber, bize geldik. What? Bize geldik. What? Biz geldik. Ya siz niye geliyorsunuz? Allah aşkına ya. Tamam, bu gitsin artık. Çok fazla almaya başladı. Sen git en iyisi. Çok fazla almaya başladın. Ya. Aa! Sana bay bay hadi. Bu ne peki? Ben bunu kafama takarım he. Bu ne ya? He, bu şey ayak ucu. Böyle yapıyoruz ya. Neyse arkadaşlar. Abone unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorumları yazmayı unutmayın. Bay bay. Çok fazla olmuş. Neyse, bay bay.